Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size kendi heykelimi yapacağım. Oho, oho. Şimdi benim karakterim çok andik gundik bir karakter. Yani yapılışı da zor bir karakter. Kafasını yapmayacağım. Vücudundan da kafasına çıkacağım. Yani her yerini yapacağım açıkçası. Şimdi gri bir ton ve turuncu alacağız ilk önce. Detaylı yapacağım bu arada. Ama oradan biraz mavilik var sanki gibi. O yüzden şöyle bir şey alacağım. Beton alacağım. Ama şuradan şöyle bir de şöyle gri beton. Şimdi ilk şöyle bir katman. Ama ilk önce bir şeye bakmak istiyorum. Şu kaç piksel? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 piksel galiba. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam mı? Ayakların arkasında bir değişim yok. 2 piksel. Şimdi şunu yükselteceğiz. Hop. Şimdi 3D yapacağım. Ama ilk önce şöyle katmanlı falan yapacağım. Tamam mı? Şimdi bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 piksellik ayağım var. Bu 6 pikseldi. 1, 2, 3, 4. Tamam. Şimdi direkt zaten şöyle turuncuları koyuyorum. Ve direkt şuradan da bakabilirim bu arada. Şu elimden turuncuyu çekeyim. Hay am neyse neyse, sıkıntı yok. Tamam tamam. Şimdi şurasından bir şey uzuyor. Tamam tamam. Ve şöyle şöyle yapacağız. Şimdi kaç piksel uzuyor? En önemlisi o kanka. Biz de Allah bitene kadar yapalım. 1, 2, 3, 4. Hayır olmaz, bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 piksellik bir yer var.
İlk önce lavları koysak iyi olur. Şimdi buraya 5 tane koyacağım. 1, 2, 3, 4, 5, tamam mı? Buraya da aynı şekil. Bu 3 oldu, bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, bu da böyle olacak. Hemen şöyle gri karışımı falan bir şeyler yapacağım. Şimdi mesela şöyle yapsak. Şöyle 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 bir şeyler. Sonra şöyle bir şeyler bir şeyler. Bir dakika, olmadı. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Tamam. Diğer kalanları mavi yapsak yeter zaten. Hop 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 hop. Kendi heykelimi yapacağım bu arada buraya. Bir de bana kırmızı lazım. Gömleğimde kırmızı var çünkü. Ha, şuradan bakıyoruz. 1 2, tamam. Hop hop hop. 1 2. Tamam mı? Sonra bu arada şöyle biraz. Oğlum bu yapamadık gibime geldi ama yaptık ya, bence iyi oldu. 1 2 3 4 5 6 6. Oğlum ya, oğlum kafam karıştı. 1 2 blok, 1 2 blok. 1 2 blok ne aman. 1 2 blok, tamam. Bir de mor beton, tamam. Sonra şöyle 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 şöyle. Oğlum yok lan bu. Bu çok boktan oldu. Ama zaten yanlış yapmışım ki. Nasıl yapacağız? Sıkıntı ya. Olmadı bu arada. Hiçbir şekilde olmadı. Ha, benim ciddi bir şöyle 1 blok, 2 blok, 3 blok, 4 blok, 5 blok, 6 blok, 7 blok, 8 blok, 9 blok. 9 blok yapalım bir de. Tamam mı? Bir de şöyle en baştan başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tamam.
<sighs> Turuncu betonu al. Şöyle. Ekle. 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 Tamam mı? Sonra camıma 1 2 3 4 5 6 yapıyor yine. 2 3 4 5 6. Sonra da şuradan uzanıyor. 2 3 4 5 6, tamam. Sonra şöyle rastgele bir yerlere şöyle. Siz de bu heykeli yapacaksanız bu arada rastgele yerlere koyun. Ben de çünkü rastgele yerlere koyuyorum. Yani belirli yerlere değil. Şöyle, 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 şöyle. Tamam, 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 tamam. Böyle bir şey oldu işte ya. Elimden geldiği kadar yapmaya çalışacağım. Şöyle yaptım. Hop. Hop, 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 hop. Tamamdır. Abi çok çok şey yapmaya çalışacağım. İyi yapmaya çalışacağım. Şimdi buraya bir kere daha uzatıyoruz. Elimizdeki her şeyi bırakalım. İki blok kırmızı. Şöyle yerleştirdim. Sonracığıma. Artık şuraya gireceğim bu arada ya. Tamam. Nasıl oluyor? Ne yapacaktım ben ya? Vıh. Ha. Şöyle şöyle kırsak şöyle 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 şöyle, tamam. Buraya yaptım. Buraya girmeyeceğim ama. Arada bir boşluk kalmalı değil mi? Aynen. Şöyle arada bir boşluk kalacak. Tamam. Hop hop. Hay hay. Sonra şöyle, tamam mı? Olacak ya. Vallahi olacak bu arada. Ben şu an bir tık daha büyütmek istiyorum bu arada. Çünkü küçük oluyor ya. Ya da bloklar falan şey oluyor ya. Yetmiyor falan. O yüzden biraz büyük yaptım. De bir dakika, şöyle şöyle 1 2 3 4, tamam.
Abi zor bu arada, çok zor. Yani göründüğü gibi yani değil. Şuradan iki blok, tamam mı? Şöyle gidiyoruz. Tamam. Şöyle koyuyoruz. Tamam, burası bacakları falan okey karakterimin. Şu bok gibi olmuştu yoksa yani. O daha çok benziyor bacaklarıma. Şimdi cigime. Aa hayır. Biz daha bunları yükseltip şu mor şeyi koyacakmışız. Bir dakika. O zaman şunları falan kırıyorum arkadaşlar. Abi, of, niye ben böyle bir video çekiyorum? Abi çok zor ya. Bıktık ya vallahi bıktık, yemin ederim bıktık ya. Şuralarda gri koyacağım. Götümden terler akıyor vallahi ya. 1, 2, 3, tamam mı? 1, 2, 3 dedim. Demeseydim keşke amına. Şöyle şöyle şöyle. Ama burası kalıyor işte. Neyse neyse. Biz daha oğlum tersine geçtim yanlışlıkla. Biz daha büyüğünü yaparız. Şöyle olsun yeter ya, değil mi? Aynen. Şimdi oğlum niye bu kadar zor? Delireceğim ya. Vallahi delireceğim. Tamam Metato yapabilirsin Metato. Sen Baba Piro Ultra Alpha Sigma'sın. Metato. Şimdi şuraları koyuyoruz, tamam mı? Sonra cigama. Şunları koyuyoruz, tamam mı? Tamam. Bir dakika. Şöyle şöyle yapıyoruz. Şöyle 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 şöyle, tamam mı? Sonra şöyle şöyle koyuyoruz. Tamam mı? Bura okey. Şura tamam mı? Bitti orası birazcık. Daha tamamlandı. Şimdi şuraya da aynı şekilde aynısını yapacağız. Şimdi şöyle şöyle, sonra alıyoruz bunu. Koyuyoruz. Şu an çok iyi ilerliyoruz bu arada. Abi şuralara gri şeyden koyuyoruz.
Bir tık daha yüksek koyacağız galiba, değil mi? Aynen, ben zaten öyle yapmışım onu. Tamam. Abi şu an kolay gibi geliyor biraz. Biraz ucundan. Hatta 3D falan yapmayacağım arkadaşlar. Hiç uğraşasım yok. 2D yapacağım. Çünkü yani 3D yaparsam 30 dakika falan sürer. Onu da öteki videoda yaparız. Tamam mı? Oy oy oy, elim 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 oy. Şimdi biz buna koyduk, tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5. 5 blok daha üste çıkacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam mı? Buraya da aynı şekil. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Okey. Okey. Şimdi şuralara şundan, buralara buradan. İnşallah doğru ilerliyorumdur bu arada. Aynen, çok doğru bir şekilde ilerliyorum şu anda. Abi benim de kıyafetim ne zormuş anasını satayım. Şöyle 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 tamam. Şu an bacaklarım full oldu bu arada. Ha, o kıyafetleri full kaplayacağız, tamam. Hop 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 hop. Gri bayağı kullandık bu arada ya. Uf, çok iyiyiz, çok iyiyiz. İşte bu, çok iyi. Sarı ve kahverengi alacağım. Kol için. <laughs> Niye ben? Sarı ve kol, sarı ve kol. Sarı ve kol ne ama? Sarı, kahverengi aldım, tamam mı? Hop hop. Hay hay. Ben kolumu bir tık daha aşağı yapacağım bu arada. Böyle olmaz yoksa. Ay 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 ay. Şak şak turizmin yavşak yolcuları. Ben muayeneniz daldaşak. Gideceğiniz yer Çorum. Ananızın amına korum. Tamam mı?
Şimdi bir dakika. Ya bak şu omuz tarafı kolay. Diğer yeri de kolay. Şu mor şeyin tam şeyinde kırmızılık var. Geri kalanı gri. Şöyle sıralıyorum ki anlayabileyim arkadaşlar. Hop hop, hayır olmadı, yanlış yere koyduk. Abi yani güzel yapmaya da çalışıyorum bir yandan. Yani zor ya, vallahi zor. Hop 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 hop. Yani benim kolum niye 4 piksel amın? Neyse. Ceket giydiğimdendir kıyafetimde. Yoksa başka bir şey yok yani. 2 blok daha gri, tamam. Hop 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 hop. Artık kolay gelmeye başladı ya. Vallahi biliyor musun? Öyle bir şey var şu an yani. Şimdi şuraya da aynı şekilde kopyalıyoruz. Kopyala yapıştır baltası yok bende yalnız bu arada. Kendi ellerimle yapıyorum. Hileli bir Minecraft'ım olsa da arkadaşlar. Yani böyle o balta şeyinden yok maalesef. Oy, hadi bakalım ya. Şimdi nereden nereye kadar yapacağımı biliyorum. Şimdi şöyle, tamam mı? Şöyle. 1, 2, 3, tamam. Şimdi şöyle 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 şöyle. Abi çok zor değil. Ama birazcık da zor yani. Nedense anlamadım. Hop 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 hop. Tamam. Şu an karnımı ve bacağımı gayet güzel bir şekilde yaptığımı düşünüyorum. Ha, şundan devam etseydik onu sorgulamıyoruz, tamam mı? Şimdi bir de kafamız var. Kafamız kolay. Kolay olmasına. Ama birazcık da zor işte. Birazcık da zor. Çok zor değil. Ama çok da kolay değil. İşte. Orada bir duruyorsunuz. Hop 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 hop. Hop hop hop. Hop hop hop. Hop hop. Ha, hop hop. Tamam.
Sop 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 sop. Kolay oldu bu arada bu ağzı falan yapmak. Abi şu an kendi heykelimi yapıyorum gayet iyi bir şekilde. Bir de elime falan kılıç falan kalkan eklemeyeceğim, zor olur o. Ama kılıç ekleyeceğim, ondan emin olun. Hop hop tamam. Ağzım tamam. Gözlerimi yapıyorum. Ben de balkabağı şey giydim de hayırlısı bakalım. Bir de şöyle koyuyoruz. Oğlum kurbağaya benzedi kafama. Neyse hemen yapalım da kurbağaya benzemez. Şimdi şöyle şöyle galiba bundan sonra ha. Hı. Anladım. Şaka yaptım aslında, anlamadım. Neyi anladın diye sorun, bir bok anlamadım. Şaka yaptım, anladım oğlum. Yani biz de hafızacı balık pirolardan. Şimdi oraya çük renk, tövbe yarabbim. Sarı teratoka var mı? Ha, şu mesela. Şimdi şöyle, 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 şöyle. Böyle, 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 böyle. E bitti ama ne koy. Şaka yaptım, bitmedi de. Bir de şuraya. Şöyle, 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 şöyle. Bir dakika yapıyorum. Bir de yeşil beton lazım. Yeşil beton nerede? Burada. Arkadaşlar, Minecraft heykelim bitmedi. Çünkü daha kılıç ekleyecektim ben ya. Şimdi elime kılıç alınca nasıl duruyorum onu merak ediyorum. O yüzden elmas kılıç olacak bu arada. Rengi falan gözüksün diye mızrak da olabilirdi. O da zor biliyor musun? Şimdi şunu alıyorum. Ve kendimi göremiyorum. Şimdi tam olarak ortada değil. Bir blok sağa daha yakın. İki blok sola daha uzak olarak görünüyor. Bu durumda ne yapmalıyız? Yarram. Neyse. Mavi yazalım hemen şuraya, tamam mı?
Dışarı mavi boz, içleri elmastan olacak. Neyden olacak amına koy? Elmas. Tamam. Sonra odun alalım. Tamam mı arkadaşlar? Tamam mı? Sonra başka bir şey gerek yok amına koyayım. Şimdi sımdı. Şimdi şöyle kılıcımız gelecek. Tamam mı? Şöyle geliyor, tamam. Bok gibi durdu amına koyayım. Tamam, ben o zaman başka bir kılıç şeklinde yapayım. Şöyle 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 şöyle. Kendimde tarzımda mükemmel bir kılıç yapacağım, haberiniz olsun. Sonra bakın bakın bakın, uf, yakıyor yakıyor. Ama bu kılıç olmadı. Bu ne amına? Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben yapamıyorum. Baba. Ben ne yaptım? Bu ne oğlum? Neyse bir dakika, kır şurayı şöyle, şöyle kır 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 kır. Allah belamı ya. Vallahi Allah belamı ya. Ne yapacağım ben biliyorum, bir dakika. Şöyle, tamam mı? Şimdi şuralardan da ekleyeceğim ki mızrak yapacağım arkadaşlar. Elmas mızrak yapacağım. Elmas mızrak. Şimdi şöyle şöyle. Hop hop hop. Hop hop. Hop hop hop. Nasıl? Bu kaleme benzedi amına koyayım ya. O zaman bir dakika, daha çok uzatacağız, tamam mı? Şöyle. Şöyle, tamam. Ev çatısı var evet burada. Abi ben koyuyorum artık ya. Ben yapabildiğim kadar yaptım ya. Vallahi. Ben yapabildiğim kadar yaptığımı düşünüyorum. İnşallah bunlar suya dönüşüp bir anda şey olmaz. Sonra dökülür mökülür, bunları şey yapmakla uğraşmak istemiyorum. Şöyle mavi buz bir de bunlar. Zor eriyorlar. Ve zor kırılıyorlar. Daha önemlisi.
Peki burası niye daha kalın oldu amına koyayım? Niye bok gibi duruyor mesela? He, şimdi anladım, bir dakika. Ben şuraları kırmayı unutmuşum kanka. Köşeleri kıracağız. Şu köşeleri kıracağız. Tamam. Yarrağıma benziyor yalnız bu arada. <sighs> Şu odunu kıralım. <laughs> Videomuz bitti demekten utanıyorum ya. En iyisi bir bok koymamak, tamam mı? Dın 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 çakmak. Yani bunu yapmak zorundaydım bir kere. Bok gibi duruyor çünkü. Bay bay. Evet, bir bok olmadı. Bay bay. Yine bir bok olmadı. Şu odunlar kırılır koysun. Tamam mı? Şöyle yak yak yak. Tahtalar uğraşırsa sizin amınıza koyar. Ben bunları kendim kırarım yani. Bunlarda zaten ne var ki? Şöyle kır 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 kır. Orası yanarak zaten püf olacak, püf. Yani şurada bir gri şey betonu kırdım. Orayı da şimdi düzeltiriz zaten. Ya, yanın yanın yakın Allah aşkına yakın. Şöyle ben biraz daha yakayım. Bir de şuradan beton alayım. Gri beton. Dur, bu beton olmuş, şu beton. Gri beton. Tamam. Bu hali daha güzel olduğuna yemin edebilirim. Hop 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 hop. Öteki videoda bu arada. Bunu 3D halini yapacağım, yani orkos falan da olacak. Şu an böyle iki taraflı şekilde gözüküyor. Oğlum siz hala yanmadınız mı? Ben şey yapayım. Ha, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın dostlar. Bay bay.